Merhabalar herkese. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım ki. Aslında bugün bir video çekme fikri yoktu aklımda. E, son birkaç günde okuduğum üzerinde yine her zamanki gibi çok konuşmak istediğim iki tane kitap var. Yanında bir de bir çizgi roman okudum. Onunla ilgili yine konuşmak istiyorum size. Dayanamadım. Oysa ki bir önceki videomun yorumlarına bile hala dönememişken üstelik olsun. Döneceğim onlara da. Haydi başlayalım çok uzatmadan. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Şimdi öncelikle size asıl bu videoyu bana çektiren kitaptan bahsedeceğim. O da Mehmet Eroğlu Mermer Köşk romanı. Şimdi bu kitapla ilgili ben bayağı ciddi ciddi şok yaşamış durumdayım. Beni çok şaşırttı Mehmet Eroğlu. Önce lafın ortasından girdim. Baştan birazcık nedenini anlatmaya çalışayım size. Ben Mehmet Eroğlu'nun çok eski okuruyum. Yani çok eski dediğim on yedi on sekiz yaşlarımda ilk tanışmıştım. Ve artık yani on yıldan fazla süredir tanıdığım, bildiğim, okuduğum bir yazar. Şu dönemde yazdıklarıyla tanımıştım. İşte e, daha doğrusu ben tabii bu bin dokuz yüz seksen dokuzda yayınlanan bir roman. Ben iki bin dörtte, iki bin üç iki bin dörtte okumuştum bu kitabı. Adını Unutan Adam, işte Kusma Kulübü, Düş Kırgınlarını henüz okumadım. Bunu ben sahaftan almıştım. Fakat yine aynı dönemin romanı olduğu için gösteriyorum. Issızlığın Ortasında Yarım Kalan Yürüyüş. Ben o dönem yazdıklarını okurum ve Mermer Köşk'ten gerçekten çok çok farklı bir edebiyat var. O dönem yazdıkları bir kere her şeyden önce çok daha sert bir muhalefet içeriyor. E, bilmeyenler için söyleyeyim, Mehmet Eroğlu on iki Mart döneminde sonrasında yine hapiste yat, yatan, işkence gören insanlardan biri. Sonrasında işte tahliye oluyor. İşkence konusunda çok emin değilim gerçi ama o süreçte işte okulu ara veriyor, içeride yatıyor falan filan. Sonrasında o edebiyatta tabii ki onların çok fazla yansımasını görüyoruz. Ama beni hayal kırıklığına uğratan şey E, bu muhalefetin çok yumuşaması değil aslında. Çünkü bir insanın her zaman aynı şeyi yazmasını, sadece siyasi roman yazmasını ya da hep aynı görüşte olmasını falan beklemem ben okur olarak. Benim edebiyatla ilgili çok bağımsız başka bir bakış açım var. Buradaki sıkıntı edebiyatın gerilemiş gibi gelmesi bana. Şöyle anlatayım. Bu kitabın konusu şu arkadaşlar. Şimdi bir tane e, İstanbul Burjuvazisi etrafında geçiyor. Bir mermer köşk var. Kitabın adından da anlayabileceğiniz gibi. Tamamen <clears throat> dizilerde gördüğünüz gibi bir zengin aile var. Ve bu ailenin iki kızı var. Bir şirket ailesi var. Dönemin hükümetiyle iş yapmaya başladıktan sonra birazcık bu tam bu hani yetmez ama evet döneminde çok fazla gazetelerde haberler görüyorduk yani. O şirketler de bu tarafa kaydı falan filan diye. O canlandırırsanız tam öyle bir tablo var.
Fakat bu dediğim unsurlar çok geriden geliyor yani. Bu kesinlikle bir siyasi roman değil. Yani bayağı magmadan falan o göndermeler geliyor. Çok az geride kalıyor. Ve tipler çok egzajere. Yani o kadar böyle kör göze parmak olmuş ki diyaloglar çok klişe, e, göndermeler çok bariz, böyle hani seçilmiş, cımbızlanmış gibi, karakterlerin genel olarak o konulardan bağımsız da kurduğu diyaloglar, tepkileri hepsi bu şekilde. Yani bugün oturup da bir dizide görebileceğiniz her şey var. Bu beni gerçekten şok etti. Çok şaşırttı. Birkaç kişinin hatta yorumlarında film gibi, kitap gibi bir birkaç işte görüş gördüm. Bence film gibi de değil. Bu bildiğiniz dizi gibi bir kitap. Yani sıkıntı burada. Yeni hiçbir şey göremedim kitabın içerisinde. Çok şaşırdım. Ha, romanın bütününe baktığınızda bu nereden baksanız ortalamanın üstünde bir roman. O başka bir şey. Ama Mehmet Eroğlu'nun böyle bir roman yazmış olması beni çok şaşırttı. Sonu yine aynı şekilde. Yani ben gerçekten şimdi bu diğer gösterdiğim kitaplarla bir araya getirince bu kitabı kitaplığımda da Mehmet Eroğlu külliyatı içerisinde nereye koyacağımı hiç bilemiyorum. Son olarak da şunu söylemek istiyorum size. Eğer siz de benim gibi Mehmet Eroğlu'yu eski yazdıklarıyla tanıdıysanız, onlarla sevdiyseniz bu kitabı okumadan önce çok farklı bir şey okuyacağınızı bilin. Onu söyleyeyim. Yani çok kendinizi hazırlayarak, sıfırlayarak başlayın. Eğer Mermer Köşk'le tanıdıysanız, dönüp geçmişte yazdıklarını okumak istiyorsanız yine aynı şekilde tamamen hani bu kitaptan bağımsız okumaya başlayın. Çünkü duvara çarpmış gibi olabilirsiniz. Bence onlar çok iyiydi. Sıkıntı orada. Bu, bu, bunu bilmiyorum ben. Yani hani üzgünüm, benim için hayal kırıklığı oldu. Mehmet Eroğlu kişilik olarak geçmişe yazdıklarından dolayı bende kredisi çok yüksek bir yazardır. O yüzden inanın hani belki sert konuşuyor gibi geliyorum şu anda size ama çok temkinli konuşmaya çalışıyorum. Yumuşatarak söylemeye çalışıyorum söylediklerimi. Çünkü okunması gereken bir yazar ama bu kitapla değil. Üzgünüm. Daha uzatmayacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. <clears throat> Şimdi diğer bir üzerine konuşmak istediğim yazar Enis Batur. Enis Batur'un Kitabevi romanı. Tam aksine nasıl ki Mehmet Eroğlu benim uzun yıllardır okuduğum, tanıdığım bir yazarsa Enis Batur da hep mesafeli durduğum bir yazardı. Çünkü hep şöyle bir his oluşuyor Enis Batur'la ilgili benim kafamda. Yani kendisini kodladığı, kodlamaya koymaya çalıştığı yerle aslında hissettiği şeyler birbirine birazcık çelişiyormuş gibi geliyor. Çok iyi bir entelektüel.
Fakat bazı entelektüeller vardır, kalenderdir. Yani hani o bilgisinin sizi kucaklayacağını hissedersiniz. Gerçekten ona dahil olmak istersiniz. Bazı adamlar da var ki bildikleriyle sizin aranızda duvar örüyormuş gibi hissedersiniz ve sizi uzaklaştırır. Benim için öyle oluyor ve Enis Batur da maalesef ki bu ikinci seçeneğe giren bir insan olmuştur. Her zaman hep böyle bir işte yazdıklarıyla falan uzaktan uzaktan, kıyıdan köşeden takip etmiştim. Kitap evi bende bayağıdır vardı ve artık alıp okumak istedim arkadaşlar. Ee, ben kitabı çok beğendim ama şöyle söyleyeyim size. Bu kitabı sevmek için gerçekten kitaplara, kütüphanelere aşık olmak lazım. Kişisel kütüphane oluşturmak gibi aşkınızın olması lazım. Sizi gerçekten o zaman o kütüphane içerisinde dolaşmak alıp götürüyor. Enis Batur kendisi kitabın içerisinde bir roman kahramanı gibi dolaşıyor. Yani isim olarak geçmiyor evet ama ben diliyle anlatılıyor ve Enis Batur'a ben de o şekilde anlatacağım. Romanda öyle geçtiği için. E, kim olduğunu bilmediği birinden bir miras kalıyor. Bu miras da Dragos'ta oluşturulmuş bir kütüphane. Özellikle sadece kütüphane yapılmak için inşa edilmiş devasa gizemli bir bina. Ve tabii ki Enis Batur öncelikle bunun reddi miras hakkı da olmakla beraber kendisi de bir bibliomanya olduğu için bu mirası reddedemiyor ve tamamen onun içerisinde kaybolup gidiyor. İşinden gücünden her şeyden kendini bırakıp kütüphane içerisinde dolaşıyor. Siz de onunla beraber dolaşmaya başlıyorsunuz. Eserler, kitaplar, yazarlar, tarih, kataloglamalar, bir sürü bir sürü gizemli durum içerisinde kalıyorsunuz. Şimdi e, yine görüş olarak hem kütüphaneye hem kitaplara hem, hem bibliomanyaya bakış açısı olarak benim çok birebir her anlamda birebir gittiğim bir isim olmamakla beraber yine de keyif aldım. Çok aynı görüşleri, düşünceleri paylaşmanız gerekmiyor. Onu da söyleyeyim. Ama eğer ki siz dediğim gibi böyle bir tutkuyu paylaşmıyorsanız sıkıcı da gelebilir. Bunları değerlendirerek bakmanız lazım. Ben Enis Batur okumaya devam eder miyim bilmiyorum. Bu kitabı bu kadar sevmeme rağmen bilmiyorum. Çünkü benim farklı önyargılarım ya da hoşuma gitmeyen insan olarak beni böyle bir ya ne bileyim falan noktasında tutan, mesafede tutan bazı şeyler var. Çok uzatmaya gerek yok yani ayrı bir Enis Batur videosu falan yapıp burada oturup konuşmamız lazım onun için. Ama özet olarak bunları söyleyebilirim size. Bir de aldığım çizgi romanlardan ilkini okudum. O da Y Son Erkek. Y Son Erkek şahane eğlenceliydi. E, konusunu bilmeyenler var mı bilmiyorum ama yani dünyada bir felaket oluyor ve bütün erkekler ölüyor. Dünya çapında tek bir erkek kalıyor. O da Y. Yorick. Yorick'in tabii ki başına deliler gibi bir sürü tehlike var. Bir yandan işte insan ırkını onun üzerinden ilerletmek isteyenler. Bir taraftan Amazonlar çıkıyor aynı tarihteki gibi. Onun bile ölmesini isteyen, hiçbir erkeğin yaşamasını istemeyenler. Farklı farklı olaylar, uluslararası krizler ve bir de aşk hikayemiz var işin içerisinde.
Çok eğlenceliydi dediğim gibi ama bir akşamda bitti yani. Bunu ben, imkanınız varsa okumayı düşünüyorsanız hepsini birden alın. Zaten şu anda tamamlandı bildiğim kadarıyla. Yani e, hiç bekletmeyin, okuyun konusu ilginizi çekiyorsa. Ama keşke bu kadar çabuk bitmeseydi, biraz daha uzasaydı diye düşündüm ben açıkçası okurken. Söyleyeceklerim bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.